İşte gözaltına alınan bir e, genel yayın yönetmeni, sonrasındaki yaşananlar. Bu süreçte en çok konuşan e, ve bazı bilgileri böyle biraz örtük de olsa, örtülü bir şekilde de olsa paylaşan bir isim. Şamil Tayyar. Niye diyor ki ben çünkü bu, bu dosyaya hakimim. Tanık ifadelerine, bütün o gizli tanıkların söylediklerine, iddialarına hakimim. Bunları biliyorum diyor. Ve isimleri de biliyor anladığımız kadarıyla. Geçtiğimiz gün ne demişti? Yani bir başka daha ağır iddialar olan bir kişi var. Bir bakıyorum, takip ediyorum şimdi. Gözaltına alınır mı alınmaz mı? Ya da kendisi bir test yaptırır mı yaptırmaz, yaptırmaz mı? Ya da belli bir zaman geçtikten sonra mı gözaltına alınacak? O zaman da test yapılsa neye yarar diye hatırlayın. Hala o kişi kim bilmiyoruz mesela. En son yazdığı bir şeyler var. Hiç magazinel değil bu kısmı. Bu kısım tam anlamıyla e, çürümüşlüğü gösteriyor bize. Yani en azından medyanın bir kısmında kimlerin nasıl iş yapmaya çalıştığını gösteriyor. O yüzden diyoruz medya sahipliği, medya sermayesi, bunlara da dikkat edilmeli dediğimiz şeyi bir kez daha anlıyoruz aslına bakarsak. Ve medya ile siyaset ilişkisinin nasıl aslında bir, e, bir mesafesinin olması gerekliliğine bir kez daha işaret ediyor bütün bu yaşananlar. Bakın Şamil Tayyar son olarak ne dedi? Of, nasıl iddialar, gerçekten çürümüşlük yani. Ama iletelim, iletmek durumundayız, bilmeniz lazım. Şöyle, Mehmet Akif Ersoy eksenindeki uyuşturucu soruşturmasında masumiyet karinesi, aile hukukunu gözeterek dosyanın içeriğine girmiyoruz diyor. Ancak özel hayat diyerek kenarından dolaştığımız dosyayı detaylı inceleyip bağlantıları birleştirdiğimizde sapkın ilişkiler, ilişkiler ve uyuşturucu kullanımının keyif boyutunu aştığı görülüyor. Tırnak içinde bir keyif. Devlet, siyaset, ticaret ve yargı dünyasını etkileyerek haksız kazanç temin ettikleri yargı, bürokrasi ve medyada kadrolaştıkları anlaşılıyor. Zaten mevzu bu. Bu ilişkilerden, ya buna sapkınlık deyin, özel hayat deyin vesaire vesaire, kimseyi ilgilendirmez deyip kapatabilirsiniz. Bu başka bir şey. Magazinel kısmı başka bir şey. Ama bunun üzerinden bir çıkar elde ediliyorsa, bunun üzerinden birileri menfaat elde ediyorsa, birileri bu memlekette habercilik yapmaya çabalıyor da, birileri habercilik yapmak değil de derdi bir biçimde yükselmekse ve bunu kolaylıkla yapıyorsa ama bunu bu şekilde yapıyorsa e burada sorun var demektir yani. Bu zaten sorundur. Ki suç unsuru da içinde vardır yani. Dolayısıyla baktığımız kısım orası, değindiği yerlerde buralar. Diyor ki önemli kamu kurumundaki başkan yardımcısı sevgilisini kuruma aldırıyor. Kamu kurumunda başkan yardımcısı sevgilisini bu kuruma aldırıyormuş. Çok acayip bir şey değil mi? O kurumda olmayı hak eden liyakatli insanlar varken ilişkiyle nasıl olabilir bu? Nasıl olabilir? Olmuş işte bakın. Bir başkası televizyon sunucusu sevgilisine bir kamu kurumundan sembolik rakamla ev kiralıyor. İnanılmaz. Üst düzey medya yöneticisi yargıdaki işleri için yanına bu sunuculardan birini alarak hakim ve savcıları ziyaret ediyor.
Korkunç. Tuz koktu dediğimiz şey bu. Yani yargıdaki birilerini ziyaret edip işini halledebilmek için o ziyarette yanına sunucuyu alıyor. Kim olduğuna dair az çok belki diğer okuduğunuz mevzularda görmüşsünüzdür. İnternet sitelerinde çok konuşuluyor, sosyal medyada vesaire. Yani isimler üzerinden bir şey söylemeye gerek yok ama böyle bir durum var. Dün gözaltına alınanlardan biri ki hani influencer denilen, sosyal medya fenomeni denilenlerden birinin aslında iletişim başkanlığında çalıştığı ve işte işe de gidip gelmediği için sonuç olarak Ağustos ayında işten çıkarıldığı iddiası var. Yani e, buna dair de kimse çıkıp da bir şey demedi, dezenformasyondur demedi farkındaysanız yani. Mesela burada bahsedilen o mu? Sonra diyor ki Şamil Tayyar, bir diğeri alem esnasında önemli devlet yöneticilerine görüntülü arayarak yanındaki kadınlara güç gösterisi yapıyor. Üzülerek ifade ediyorum, kimileri külliye programına ödül olarak yazılıyor. Bu ilişkilere göre ekranlar paylaştırılıyor, konuklar belirleniyor, politikalar şekilleniyor. Bakın burada bir siyaset mühendisliği içinde bütün bu ilişkiler kullanılıyor. Bu işte yani sorun bu. Gözaltındaki varlıklı isimlerle ekipteki hukukçular üzerinden bağlantı kurularak milyon dolarlık anlaşmalar yapılıyor. Ekipteki hukukçular, mesela birinden bahsedilmişti. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Ahmet Şık yer vermişti e, köşesinde, Serkan Toper'den bahsetmişti. Hani onun da gözaltına alındığı iddiası sonra gerçek olmadığı ortaya çıkmıştı. Serkan Toper de çok sert tepki göstermişti. Yani artık kamuoyuna mal olduğu için bu durum, bu sözler ve köşe yazılarında yer aldığı için de ifade edebiliyoruz. Mesela ona bir gönderme yapıyor. Hem yerel hem merkezi iktidarla eş zamanlı flört ediliyor. Hem yerel hem merkezi iktidarla eş zamanlı flört ediliyor. Yazın bir kenara. Burada biraz mevzu şu. Yani iktidar içerisindeki bir klik ne olur ne olmaz diye bir yandan diğer tarafta güçlenebilir diye o yerel dedikleri anlıyoruz ki biraz belki işte İ B B vesaire oraya yaklaşmış gibi bir durum. Ya da C H P'ye yaklaşmış gibi bir durum. Ya da iki bin yirmi üç seçimlerinde biraz daha oraya doğru meyleden, orayı da yok saymayan bir tutum. Dolayısıyla bugün belki iktidarın içinde kavga mı var diyoruz ya. Ha bir yandan da şöyle bir şey de olabilir mi? Her şeyi bir kenara, bütün yaptıkları bir kenara koyarak söylüyorum. İşin bir boyutu da ha bak sen öyle davrandın diyerek bunun bir rövanşını almak mı mesela? Bu da soruluyor aynı zamanda. Farklı siyasi eğilimleri temsil etseler de yukarıdaki sebeplerde birleşebiliyor. Velhasıl mevzunun yargı boyutu bir yana siyaset kurumunun çok yönlü arınma sürecini başlatması konusundaki ısrarımız bundandır. Zira çürüme lokal değil, tüm bünyeyi tehdit ediyor diyor. Buradan da aslında iktidarı da söylüyor ama genel anlamda da bir çürüme her yere etkiliyor sonuç olarak. Yani karar verici mercideki ya da daha güçlü mercideki çürüme e, diğerlerini de etkileyecektir elbette. Şimdi burada farkındaysanız dediği bir şey var. Alem esnasında önemli devlet yöneticilerini görüntülü arayarak yanındaki kadınlara güç gösterisi yapıyor diye. Bugün de Gazeteci Barış Terkoğlu da bu tanık ifadelerine dair bazı notlar paylaştı. Tanık ifadelerinde kim, ne, neden bahsediliyor vesaire. Orada Mehmet Akif Ersoy'un kızlara hava atmak için gecenin bir yarısında Süleyman Soylu'yu görüntülü arayıp konuştuğu çok oldu diyor bir tanık. Tanık ifadesinde geçen cümlelerden biri. Süleyman Soylu'nun adı verildi. Eski İçişleri Bakanı. Eski İçişleri Bakanı da hemen bir açıklama yaptı. Sosyal medya üzerinden sert çıktığını söyleyebiliriz. Hatta biraz böyle Şamil Tayyar'a da bir dokunuşu var gibi görünüyor. Bakın ne diyor? Bana bugüne kadar yüzlerce iftira, binlerce yakıştırma yapıldı. Hiçbir şey bulamadınız, bulamayacaksınız. Çünkü yok. Üzüntüm şudur. yirmi iki Kasım'da gittiği Trabzon Kitap Fuarı'nda hemşehrilerimle birlikteyken bahsim geçince saat on iki yirmi ikide beni telefonla görüntülü olarak arayan Mehmet Akif Ersoy'un bu aramasının ne idüğü belirsiz birinin etrafına şekil yapmak için görüntülü aradığı ifadesiyle sunulması, ismim üzerinden bir kez daha maruz bırakıldığım bir lekeleme gayreti ve istismardır. Yani konuştum diyor ama başka bir şeyde konuştum diyor. Kitap fuarı vardı vesaire, onun üzerinden on iki yirmi iki gibi arandım ve konuştum diyor. Üzüldüm diyor çünkü devletine milletine hesapsız hizmet eden insanlara yönelik bu hassasiyetsizlikle ne ilk ne de son kez karşılaşıyorum diyor. Benim hakkımda İşte daha önce kimler ne söylemiş ondan bahsetmiş. FETÖ'nün medya imamıyla işbirliği içerisinde kitap yazan, her dönem kullanılan, korunan kişilerden mal bulmuş mağribi gibi alem yaparken Soylu'yu aradı şeklinde atılan başlıklar haysiyetsizliktir, şerefsizliktir diyor. Hayatımda hiç kimse beni bu kadar laubali, bu kadar iffetsiz bir ortamda arama cesaretine sahip olamadı, olamaz diyor. Allah her şeyi bilen, gören, işitendir ve tuzak kuranların tuzaklarını boşa çıkaranların en hayırlısı odur diye de bunu da ekleyerek efendim söylüyor. Yani o da iddiaları reddediyor. Böyle iffetsiz bir ortamda aranmam, beni kimse aramaya da cesaret edemez, cesareti olmaz, olamaz diye de eklemiş durumda. Ama daha çok su kaldırır bu. Bakın tanık ifadelerine bakıyorsunuz, daha da neler var. Yani Mehmet Akif köprüde yaptığı kazada madde etkisi altında olduğunu bana söyledi diyor. Başka bir şey, başka bir şey. Aranan bir P K K üyesinin ilişkiler sayesinde saklandığı, korunduğu, hatta araçlarla gezdirilerek polis çevirmelerinden de kurtarıldığı iddiası da var. Yine tanık ifadelerine baktığınız zaman bu ifade ediliyor. Barış Terkoğlu'nun anlattığına göre ve işte hiç ekran deneyimi olmayan, daha hiç hani gazetecilik anlamında deneyim sahibi olmadan bir anda ekran, ekran teslim edilen kişiler, kimdir bu isimler, nasıl gelmişlerdir ki ondan sonra nasıl hemen bir anda Cumhurbaşkanı'nın bir gezisinde, uçağında bunu izleyebilir diye bunlar da konuşuluyor efendim.